Murat Hocam, bir soru sorabilir miyim?
Sorma Hicabi. Ben senin Ziya Hocan değilim ki. Murat komiserim ben.
Murat Hocam, ay Murat. Şimdi ambargoyla bizi tehdit eden Avrupa Birliği'ne girmek caiz midir?
Ney?
Hocam peki sevap nakli mümkün müdür?
Ney?
Aha. Ziya Hocam da benim sorularıma böyle tepki verirdi. Canım hocam. Şimdi hocam, Avrupa Birliği'ndeki devletler Hristiyan ya. Bizim bir Müslüman devlet olarak bu Hristiyanların arasına girmemiz caiz midir?
Yani şimdi Hicabi evladım. Tabii İslam alimlerinden bu konuda çeşitli içtihatlar söz konusu. Kimileri Avrupa Birliği'ne girelim derken kimileri girmeyelim demektedir.
Sen ne diyorsun Murat?
Allah'ım neydi benim günahım? Bu Hicabi'nin sorularından kurtuluş yok mu Allah aşkına ya? Hicabi, Avrupa Birliği'ne girmek caiz değildir. Neden dersen ki diyorsun zaten. Bu Avrupa Birliği sizi aramıza alacağız diye yıllarca bizi kapılarında bekletiyorlar. Madem onlar bizi kapılarında bekletiyorlar, caiz değildir Hicabi. Müslüman bir devlet hiçbir Hristiyanın kapısında beklemez.
Maşallah. Maşallah tıpkı Ziya Hocam gibi cevap verdiniz.
Çünkü Ziya Hocan benim Hicabi. Avrupa Birliği'ne girmek, abdestsiz camiye girmek gibidir Hicabi.
Maşallah, maşallah.
Bunun yanında Hicabi, topraklarımızın %97'si Asya kıtasında yer almaktadır. Eğer gireceksek Asya Birliği'ne girelim kardeşim.
Maşallah. Zehir gibi mübarek. Tıpkı Ziya Hocam gibi. Yani caiz değildir değil mi hocam?
Kesinlikle caiz değildir Hicabi. Bu Avrupa Birliği bizi zaten almayacak. Bari kuyruğu dik tutalım, biz girmeyelim.
Girmeyelim hocam. Kuyruğu dik tutacağız. Asya Birliği'ni kuracağız. Kapıda bekleyen olmayacağız. Allah razı olsun hocam.